Arkadaşlar, bugün sizlerle ee, şey ne yapıyorduk lan? Ee,
Yapı kapışması.
yapı yapış ay ya,
Evet arkadaşlar, yapı kapışması yapıyoruz bugün.
evet yapı yarışması. Arkamızda yapı yapacağız arkadaşlar. Şimdi bir saniye arkadaşlar.
Ben bu videoya konuk oldum bugünlük.
Evet arkadaşlar. Şimdi kendime kendime ön şahıs yap ay ön şahıs demişim. Bir şahıs yapayım.
Aynen, sen yap kanka. Ben de sabah yapayım en iyisi. Net gözüksün.
Bu niye olmuyor lan?
Tamam, ben sabah yaptım kanka.
Heh, tamam oldu.
Yapıyı kim seçecek?
Ee, fark etmez. Ben çekeyim o zaman.
O zaman ben tuşa basıyorum ve yapı gelsin.
Tamam, sen sen bas.
Ve bastım.
Ne geldi?
Adana kebap geldi.
Adana'dayız ya arkadaşlar. Adana kebap yapacağız. Ha oğlum, bu eşeklerin ne işi var?
Evet şimdi.
Şişte yapacağız.
Ben kendi bölgeme geçiyorum o zaman.
Şişte yapacağız değil mi? Şişte.
Aynen, ben şimdi yaptım yani.
Tamam kanka. O zaman herhangi bir demir şeyde yapabiliriz değil mi? Demir eşyasında.
İstediğin gibi yapabilirsin.
Tamam kanka.
Arkadaşlar beni şu an göremiyor.
Evet, göremiyor çünkü. Ay.
Birazdan görürler ama.
Hı hı. Şöyle.
Ee, ne alacağımı unuttum. Hemen. Benimki kısa sürebilir.
Benimki de kısa sürebilir. İki, dur.
Tek şiş yapacağım ben yani. iki üç tane yapmaya gerek yok herhalde.
Evet, gerek yok kanka.
Evet. Ben şu an daha yeni başladım.
Tamam kanka, sorun değil. Arkadaşlar bu arada e, yaptıklarımızı puanlayacağız. Şöyle, şöyle yapalım.
Aynen.
Oğlum, benimki biraz değişik oluyor ya. Nasıl yapak yani başka?
Benimki de. Benimki çok küçük oldu ya. Büyüteceğim ben.
Tamam kanka.
Tamam.
Şöyle yapsak. Şöyle şöyle.
Her yere kırıyorum vallahi.
Uf, Adana da çok sıcak ya.
Ee,
Yanıyor ortalık.
<laughs>
Oh. Şimdi benim eşit olmadı şişler. Şiş dediğim yani bir tane
sen iki tane falan yaptın.
bir tane yapıyorum da eşit olmuyor bir tane şey. Şişler hani eşit olması için
Bir şey olmaz ondan ya.
şu an benimki bitmek üzere.
Benim sadece ben demirini yapabildim.
Ay dur, yanlış şeyini koydum. Koydum. Şöyle. Bence şurasını da şöyle yapayım.
Senin ne yaptığını çok merak ediyorum şu an.
Ben de seninkini ya kanka. Ay biraz ters oldu bu. Şöyle. Heh.
Kısa sürer dedim de benimki uzun sürecek sandım.
Ben de eklemeler yapıyorum şu an kanka. Allah Allah. Ben niye her yere yanlış bloktan koyuyorum ya? Şöyle.
Tövbe tövbe.
<laughs> Ay kanka. Şöyle.
Benimki bitti.
Bekle kanka, ben üstünü tamamlıyorum. Üstünü tamamladığımda bitecek.
Aa, pardon, benimki bitmemiş. Benimki birazcık et gibi durdu. Çünkü fazla koyu geldi rengi.
Tamam işte benimki de benimki de benimki de et gibi duruyor. Et de zaten. Şöyle koyalım. Bitti benimki.
Yani et dediğimde tavuk gibi durdu benimki.
Bitti şu an benimki.
Benimki de bitti.
Bakalım mı?
İlk kiminkine bakacağız?
Fark etmez, gel benimkine bak ilk.
Tamam.
Gel bakalım.
O sen ne yapmışsın?
Nasıl olmuş?
Güzel olmuş.
Bakayım mı seninkine?
Buna puanım... Bir dakika, daha puan vermedim.
He doğru. Puan kaç kanka?
O zaman ben chat'e yazıyorum bunu.
Tamam chat. Yaz o zaman. Ta- tabe tabela demişim. Dur bakayım seninkine. Kanka sen ne yapmışsın kanka?
Kaç puan versem? Tamam, ben verdim.
sekiz.
Sen nasıl verdin böyle?
Benimkine gel bir bak tam.
Sen nasıl verdin puanı? Oo. Kanka mük yapmışsın.
Teşekkürler.
Şimdi
Kanka e, neden söyleyeyim mi? Ye, bunun yerde olmasından bir puan kırdım. Ve şey, bir dakika, bu ne bloğu yaptın?
anladım kanka.
Bakır mı?
Neymiş? Dur bakayım. Dur, yanlışlıkla blok koydum. Ah, ne oluyor ya? Diyor ki kahverengi terakota diyor.
Ee,
Ha, istediğin gibi yap dedin ya, ben de herhangi bir kahverengi seçi seçtim.
ben bunun rengini pek beğenemedim. Yani pişmemiş gibi duruyor. Ve oradan yarım puan kırdım. Ve diğer <laughs> kırma sebebim yarım puanda nedir?
Tamam kanka.
Malzemeden kaçmışsın, şuraya bak. Bomboş. Ondan yarım puan kırdım, biliyorum az verdim ama.
Kaç puan verdin?
Şurası fazla. sekiz verdim ben sana, sen bana.
Ben seninkine bakayım mı yine? Oğlum sen yukarıdan yapmışsın. Müthiş yapmışsın ya. Bloğun ismi ne bu arada?
Adanalıyız ya.
Bloğun adı ne?
Kahverengi beton.
Hmm. Kanka ya beğendim ya. on üzerinden on.
Emin misin?
Eminim kanka. Müthiş olmuş çünkü.
Tamam. Seninki de güzeldi ama şurada pek şey yapmasaydım belki o yarım puanı da kırmazdım, sana dokuz verebilirdim.
Hani böyle hani Adana kebabı ekmeğin içine şey yapıyorlar ya böyle. Ondan ben yerden yaptım.
Aynen. Kanka ama şişti. <laughs>
İşte o da doğru. Şimdi bunları silelim.
Neyse o zaman. Evet.
Ben vid-
Arkadaşlar biz bunları silip geliyoruz.
Tamam arkadaşlar.
Bakacağız.
Geldik arkadaşlar. Tık, ben bu sefer tıklayacağım.
Evet, temizledik biz buraları.
Te- tıklıyorum.
Seç bakalım kanka.
Ne geldi bakayım. Bilgisayar geldi kanka.
Oo.
Heh.
Peki bilgisayarın kasasını yapacak mıyız?
Bence gerek yok. Direkt kendisini yapalım. Şimdi bu
Dizüstü mü yapalım yani?
yani normal bilgisayar yapalım bildiğin.
Laptop gibi.
Dizüstü olsun, evet.
Tamam.
Elimdeki kağıdı ne yapayım ben şu an? Dursun mu?
Benim envanterimde duruyor. Gerek yok.
Tamam.
İstiyorsan sil.
Dur benim ben de çan Abi neyse farklı bir yere koydum. Evet şimdi bilgisayar yapmaya başlayalım.
Evet, o zaman ben başlıyorum.
Ben de başlayacağım şimdi.
Tamam, şöyle bakalım. Ben malzemeleri ay ayarlıyorum. Bir bu. Ee, ben müthiş bir şey yapacağım.
Ben de. Yani inşallah yaparım.
Yani inşallah bence de.
Benimki uzun sürebilir.
Benimki de kanka.
Bu turda.
Ee,
Arkadaşlar arkadan kuş sesi geliyorsa şimdiden özür dilerim.
yok kanka ya, sorun olmaz bence. Hmm, hmm, şöyle şunu koyalım.
Kuşlar sıkıntılı benim için.
Tamam kanka, yok sorun olmaz. Ben şimdi başlıyorum ha. Yeni başladım.
Ben başladım bile.
Ben yeni başladım kanka.
Benim için zorlu bir tur olacak. Tabii içinde daha da zoru vardır elbette.
Ay bence de. Bence de. Oğlum şu hayvanlar bir de girmese şuraya ya.
Ee,
Benim içimdeki bilgisayarın e, klavyesinde klavyesinde az düğme olabilir. Ya da
benimkinde de az düğme olabilir.
ya da ben tek ben tekli tekli yapacağım ben düğmeleri.
Hatta olabilir değil, olur. Ben çok güzel bir detay var, sen onu atlayacağına eminim.
Kanka şöyle, şöyle mi yapsak, yaptıktan sonra açsam kanalı, yani videoyu öyle mi yapsak? Uzun sürecek çünkü bu.
Tamam, yarısına kadar göster istiyorsan. Bitmeye yakın, sonra durdururuz.
Tamam, ben klavyeyi bitireyim, ondan klavyeyi durdurayım, ondan sonra devam bittiğinde gösterelim devamını.
Ee, onlar da çok olur.
Puanladığımız zaman açalım yani. Çok uzun sürecek çünkü. Klavyesini bitireyim, durdur, durduracağım videoyu. Tamam.
Olur. Benim için sıkıntı yok.
Benim için de yok. Mouse'unu yapmayı unutma ha.
E, dizüstü klavyede mouse kullanılmaz ya pek.
He, tamam kanka benim.
Ben onun yerine farklı bir şey yapacağım.
Tamam kanka. Şöyle yapalım. Şu aralarını bence şu.
Şimdi evet, tamam. Ne yapacağımı unuttum bir anlık.
<laughs> Ay. Ay benim yanlışlıkla aynı bloğu koyuyorum ya. Ay niye aynı bloğu koyuyorum ya? Elim çarpıp duruyor. Aa, bozuk oldu ya.
Vallahi benimki çok iyi olacak.
Ay, İnşallah. Bakalım ya, ona göre puanlayalım.
Aynen. Ben bu tur seninkinin de çok iyi olacağından eminim.
Bakalım. Bence kanalı durdurayım çünkü çok uzun sürüyor.
Evet arkadaşlar, bitince görüşürüz.
Evet, bitince görüşürüz. Evet arkadaşlar, bitirdik. Şu an
Ben senin ne yaptığını çok merak ediyorum. İlk sen gel bak benimkine.
tamam kanka, geliyorum. Oğlum, oha lan.
Nasıl?
Güzel kanka. Müthiş yapmışsın.
Evet. Böyle uygulama var altı tane. Burada da ismimin baş harfi var.
Güzel kanka. Şöyle bakayım.
Kanka mouse yapmadım ben, onun yerine şurayı yaptım.
Tamam kanka, ben de ma ben de mouse'u yapmadım.
Kaç puan veriyorsun?
Ee, buna ondan uygulamalar güzel olmuş. Tamam, onda dokuz veriyorum. Çünkü bak, düğmelerin altına bir blok koysaydım daha iyi olurdu kanka.
Ha, tamam.
Sorun değil.
Seninkine geçeyim o zaman ben.
Ben sana onda dokuz verdim. Arkadaşlar arkadaşlar bu arada iki tane daha yapacağız, bırakacağız.
Tamam kanka.
Çünkü işlerimiz var. Yarın yarın yani kanka part bir oldu bu, part ikiye geçeriz.
Yarın tekrar çekmeye devam edeceğiz. Oo. Aynen.
Tamam yani iki tane daha.
Seninki bayağı iyi olmuş. Falan yapmışsın. Araba oyunu da yapmışsın hatta. Bundan dolayı bayağı güzel.
Teşekkürler kanka.
Ama mouse yeri olmadığı için.
Evet, bir puan kırılıyor.
Ama ondan da bir şey olmaz kanka, yanlışlıkla kırdım.
Yok kanka yok, koyuyorum hemen.
Ee, altı olmasa da bir şey olmaz lan. Neyse, oraları görmediniz. Buraya ben on üzerinden on veririm.
Teşekkürler kankam.
Arkadaşlar o zaman biz bunları kırıp geliyoruz hemen.
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, temizledik. Şimdi sen çek kanka.
Evet, ben o zaman butona basıyorum ve geliyor. O bastım.
Ne geldi?
Duvar saati geldi kanka.
Duvar saati mi?
Evet. Bunu nasıl yapacağız söyleyeyim mi?
Kol saati diye anladım.
Ee, aradaki bedrak var ya, bedrakın üstüne yapacağız.
Duvar katman kayısına.
Adı üstünde duvar saati zaten.
Ne? Nereye yapacağız dedin sen?
Bedrakın üstüne.
Şey, bu katman kayısının üstüne mi?
Aynen. İstediğin şekilde yapabilirsin.
Tamam.
İstersen kare yap, üçgen yap.
Tamam kankam. Ben yuvarlak yapacağım.
Tamam. Ben de öyle yaparım ya da kare de yapabilirim ben. Ama yuvarlak daha iyi olur.
Allah Allah, bu niye kırılmıyor? Heh. Allah Allah. Ben de bugün bir garibim ya. Niye yanlış blok koyuyorum ben ya? Kafa karıştı.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Sayıları nasıl yapacağız?
Bence direkt sayısız yapalım kanka. Çünkü çok karışık olacak.
yedi ve sekiz. Aynen. Baya baya karışık olacak ama. Karışık da değil, baya karışık. Benim yuvarlağım oldu.
Ben şu an yuvarlağı bitirmek üzereyim.
Ben bir şey ekleyeceğim. Ama ben yuvarlakta bir şey ekleyeceğim.
Çok merak ettim. Ne ekleyeceğim ya?
Söyleyeyim mi?
Ne kanka?
İki kat yapacağım.
Ben de mi iki kat yapsam ya? Plastik gibi duruyor.
Ama neden olduğunu söylemem. Onu yapınca görürsün.
Tamam kanka, ben iki katlı yapsam mı? Gerek var mı? Yok bence ya, ben yapmayacağım.
Tamam.
Şöyle ben bir tane de beyaz beton alayım.
Bir şey diyeyim mi? Sayısız olsun ama e, akrep falan yapalım.
Olsun ama çubuklar çubuklar olsun yani. Yelkovan akrep.
Aynen. Benimki tam yuvarlak olmadı. Ama zaten Minecraft'ta ne kadar yuvarlak yapabiliriz ki?
Yani kanka normal yuvarlak. Yani kareden yuvarlak bir de yapıyoruz.
Aynen.
Ay kafamdan ter akıyor. Yaptıktan sonra mı göstersek arkadaşlara?
Bence bu çok uzun sürmez ya.
Ha, tamam sen bilirsin.
Ya da sen istiyorsan yaptıktan sonra da gösterebiliriz.
Bence bence öyle yapalım. Uzun sürecek çünkü. Durduruyoruz arkadaşlar. Geldik arkadaşlar, yaptık.
Evet, benimki bitti. Ben senin yanına geliyorum.
Gel kanka.
Oo. Bayağı iyi olmuş bu arada.
Teşekkürler kanka.
Ben sana hızlı bir puan veriyorum. Buna dokuz veriyorum. Neden söyleyeyim mi? Çünkü e, biliyorum şey olmadı, bilerek yapmadığını, yapmadığını ama neden söyleyeyim mi? Şurası çok fazla kalın olduğu için.
Anladım kanka. İnce olmalıydı.
dokuz veriyorum sana.
Tam seninkine, seninki yine müthiş olmuştur.
Şimdi benimkine geçelim.
Al al. Müthiş müthiş. on üzerinden on kanka. Rahatlıkla.
Teşekkürler kanka.
Ee, şimdi gel ben çekiyorum şimdi şeyi.
Kanka iki tane daha yapı yaptığımızda bitecek dedik ya.
He, bir iki tanesini yaptık mı?
Evet yaptık. Birisi şeydi, bilgisayardı, birisi de saat oldu.
He. Tamam arkadaşlar, bugünkü video bu kadardı. Bir dahaki videomuzda Metin Metin Met
Görüşürüz. Diğer videolarda yarın kesin video gelebilir.
evet.
Minecraft videosu yine.
Ama yine yine evet yine çünkü daha bitmedi.
Yapı kapışması olarak.
Bakın göstereyim. Baksanıza daha iki, dört, altı, altı tane kalmış.
Aynen arkadaşlar. Evet, o zaman kapanışı ben yapayım.
Tamam kanka.
Beni görüyorsun değil mi?
Kapatıyorum o zaman.
Arkadaşlar bugünlük bizden bay bugünlük bizden bu kadar. Diğer videolarda görüşmek üzere.
Dur, dur kendimi de kendimi de çekeyim. Dur bir saniye.
Sizleri çok seviyoruz. Abone olup like atmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar.
Görüşürüz.
Dur daha kapatmadım. Kendimi de göstereyim. Şöyle.
Ben de yanına geleyim o zaman.
Şöyle bitirelim. Evet böyle. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Lütfen like atıp abone olmayı unutmayın. Yorumlarını da yazsınlar. Metin kanka, sence bu videoyu kaç like gelsin?
Bence on beş like gelmeli. Çok emek sarf ettik.
Evet.
Arkadaşlar videoyu siz e, belki yirmi dakika olarak izleyeceksiniz ama biz bir saattir durdurup durdurup kırıyoruz.
Çok. Evet arkadaşlar.
Yapıyoruz, bir şeyler yapıyoruz. Çok zor oldu.
Vallahi şu an ikimizin alnından terler akıyor da akıyor şelale gibi. Eğer benim de ya.
Benim belim ağrıdı.
Beğendiyseniz lütfen yorumlara yazın. Tüm yorumları okuyacağız sizle.
Ve like atmayı da unutmayın.
Evet arkadaşlar, şimdi kapatıyorum yayını. Görüşürüz.